Herkese merhabalar. L G S'ye son otuz dokuz gün Fen Bilimleri Soru Cevap serimizin dördüncüsündeyiz. Hangileri doğrudur diyor. D N A canlıların kalıtsal özelliklerini taşıyan bir moleküldür. Evet, D N A'mız kalıtsal özelliklerimizi taşır ve nesilden nesile aktarılmasını sağlar. Genler D N A üzerinde yer alır. Kalıtsal özellikleri belirler. Kalıtsal özelliklerimiz nelerdi? Sarı saçlı olma, siyah saçlı olma, kahverengi gözlü olma gibi özelliklerimiz bizim kalıtsal özelliklerimizdi. Bunlar ne tarafından bize geliyordu? Nasıl aktarılıyordu yani? Genlerle aktarılıyordu. Genlerin üzerinde bulunuyordu. O yüzden iki de doğru. üç. Bir canlının tüm hücrelerinde D N A yapısı aynıdır. Bu öncülümüz yanlış. Neden? Çünkü vücut hücrelerimizdeki aynı ama üreme hücrelerimizde ve bazı özel hücrelerimizde farklıdır. O yüzden üç yanlış. dört. Nükleotitler sadece proteinlerden oluşur. Hayır, bir tane nükleotit örneği çizelim. Şekerimiz var. Buna bağlı olan bir fosfatımız, buna bağlı olan bir bazımız var. Bu baz adenin, sitozin, guanin ya da timin olabilir. O yüzden nükleotitler sadece proteinlerden gördüğümüz gibi oluşmuyor. dört de yanlış. Cevabımız A şıkkı olacak. Bir sonraki soruda görüşmek üzere.